Dışarıya çıktık. Evin içinden dışarıya çıktım. İkinci sefer bir daha oldu. Oğlum filan birbirimize sarıldık. Ölürsek hepimiz bir ölek dedik. Çıktık. Ondan sonra kızımın oraya vardık. Daha oraya varmadan bir de baktık benim kız hanım yavrularım yavrularım gitmiş dedi. Onlar da apartmanda oturuyor ileride. İkisini çıkarttık, ikisi ölü çıktı. Bir torunum vardık, defnettik.
Bir torunun ve kızın mı öldü?
Ha, bir kızımla torunum öldü. Ha, rahmetli oldu. Ben evde kalayım şu anda. Birinin evinde 50 kişi vardık belki bir odanın içerisinde üst üste yattık. 2-3 günde saatin arabanın içerisinde hiç yoksa 4 milyar liralık mazot yaktım. Isınan giriyi, çıhıyı, su, yağmuru yiyen geliyor. Öylece Allah bir daha kimseye göstermesin yani. Cenab-ı Allah hiç kimseye yani. Evlenince şu ileriye ev yaptırdık. Mahallemden de ayrılmadım. Benim kızım, oğlum, bacılarımın hepsi Binevler tarafında. Hepsi Binevler tarafı. Bana da gel dediler. Ben buranın suyunu içtim, toprağını içtim. Giden geçsin. Giden geçsin evden. Ben evimde kalayım. Şu anda yine evimde kalayım. Sabahleyin iki sefer yine oldu böyle. Oturdum yine güp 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 edince. Ha dedim ya bir çadır alak da ya var mı yolun ortasına kurak veyahut da evin içinde ölürük yani, başka bir şey yok yani. Ya böyle bir deprem görünmemiş. Depremin 50 çeşidini gördük. Böylesini görmemiş. Ev yatıyor, kahi. Yerinden kımıldayamayın böyle. 7.7 dünyada olmamış böyle bir deprem yani. Yüksek şeyli bir deprem. Ha 55.51 5.1 oldu. Hiç yerimizden kalkmadık. Bu görülmemiş bir şey. O gördüğün dolaplar, mulaplar benim dolabın içerisinde ben ötebellerin hepsi yere düşmüş. Zeytinler, mindi. Biz şimdi eski adamlar. Bizim yiyeceğimiz evde hiç olmasa bir senelik yiyeceğimiz olur. Biz öyle büyük. Ekmek yaparlar bizim evde. Biz atalarımızdan öyle gördük. Dedemizden öyle gördük.
Kaşık aldı mı? Sırada mı? Evet. Sırada mı?